Arkadaşlar on dördüncü sorumuz. Bir konferans salonunun tavanında çeşitli eğimlerde panellerin, e, panellerin duvarların da ise kumaş kaplamaların olduğunu gören bir öğrenci bunun nedenini sorduğunda öğretmenin yaptığı e, açıklamalardan hangileri, ifadelerden hangileri yer almamalıdır diyor buna göre. bir. Tiyatrodaki panellerin sesi sahneden uzak seyircilere yansıtarak iletmesi. Bunu açıklayabilir, bunu almalıdır. Tavandaki panellerin sesin e, yayılma yönünü değiştirmesi, tavandaki paneller de sesin yayılma yönünü değiştirerek arkadaki seyircilere kadar sesin iletilmesini sağlar. Bu da onu, bunu alabilir. Duvarlardaki kumaş kaplamalar sesin yansıyarak yankılanmasını sağlar. Tam tersi üçü alamaz. Çünkü üç sesin soğurulması için yapılan bir çalışmadır. Yani almayacağı seçenek yalnız üç ve B olmuş oluyor arkadaşlar. on beşinci sorumuz. Yukarıdaki sesle ilgili e, olarak hangi öğrencinin söyledikleri doğrudur demiş. Ayşe, sesin yayılması özellikle, e, özellikleri ile ilgilenen bilim dalına akustik denir. Doğru. Ses madde ile karşılaşınca yansıyabilir. Doğru. Spor salonları ses yalıtımı gerektiren mekanlardır. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. on altıncı sorumuz. Aslı babasının çalıştığı metro tüneli inşaatını ziyarete gittiğinde tünellerin iç yüzeylerinin pürüzlü malzemelerle kaplandığını görmüş ve babasına bunun sebebini sormuştur. Buna göre babanın Aslı'ya verdiği cevap aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Diyor ki A seçeneğinde bu yüzeyler nemlenmeyi engeller, alakalı değil. Bu yüzeyler sesin düzgün yansımasını engeller. Bu olabilir çünkü pürüzlü yüzeyler düzgün yayılmasını engeller. Bu yüzeyler tünellere dayanıklılık sağlar. Bununla ilgili bir şey değil. Dayanıklılığını artırır. Doğru değil. Bu yüzeyler sesin soğurulmasını engeller. Tam tersi sesin soğurulmasını sağlar demeliydi. Yansımasını engeller demeliydi. Cevabımız doğru seçenek Aslı'cığım, B seçeneği. on yedinci soru. Arda bir firmanın reklamlarında yol kenarlarına şekildeki gibi yüksek akustik panellerden bahsettiğini görmüş. Bu panellerin kullanım amacı aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. A. Araçların sesini yansıtarak sürücülerin araçların sesini duymasını sağlamak. Hayır, tam tersi trafik gürültüsünü azaltmak, sesi soğurmak amacıyla yapılmıştır. Işık yansımalarından sürücüleri korumak değil, araçların seslerini soğurarak gürültüyü azaltmak, cevabımız C seçeneği. Yoldaki araçların yol dışından görülmesini engellemek böyle bir e, amaç içinde yapılmamıştır. Yani cevabımız C seçeneğidir. on sekizinci soru.
Aşağıdaki mekanlardan hangisinde yapılan ses yalıtımı sesi soğurma yönü açısından diğerlerinden farklıdır? Kütüphane A, B. Sinema salonu, C. Konser salonu, D. Spor salonu. Burada sinema salonu, konser salonu ve spor salonunda e, yapılacak yalıtım bence aynı e, şekilde yapılmıştır ama kütüphanede e, bu şekilde bir yalıtım zaten sessiz bir ortam olduğu için yalıtım farklı amaçla yapılmıştır. Yapıldıysa sesi soğurma açısından değil. Dolayısıyla cevabımız Adana olmuş oluyor. on dokuzuncu soru. Akın öğretmenin verdiği ses yalıtımı ile ilgili ödevlerinde maketten bir ev yapacak ve duvarlarını, dış kısmını ses yalıtım malzemesiyle kaplayacaktır. Akın maketini kaplamak için aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanırsa amacına ulaşamaz. Akın kalın bir kumaşla kaplarsa yalıtım malzemesi e, amacına ulaşır. Halı parçasıyla kaplarsa ulaşır. Strafor köpükle ya da straforla kaplarsa ulaşır. Ama cam malzemeyle kaplarsa ulaşamaz. Cevap A seçeneği. yirminci soru. Ses yalıtımı ile ilgili olarak aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söyledikleri yanlıştır? A. Ayşe, ses yalıtımı gürültünün azaltılmasını sağlar. Doğru. Ahmet, ses yalıtımı için kullanılan malzemeler sert ve gözeneksiz olmalıdır. Tam tersi sert ve, e, sert ve gözeneksiz olmalıdır. E, yalıtımda kullanılanlar. Doğu, yalıtımda kullanılan malzemeler sert ve gözeneksiz demiş. Yumuşak ve gözenekli demesi lazımdı. Ahmet yanlış. Arda, çift camlar arasında kalan boşluk ses yalıtımı sağlar. Doğru. Akın, demir ses yalıtımı için kullanılan maddelerden değildir. Akın da doğru. Dolayısıyla Ahmet'in ifadesi yanlış. Ses yalıtımı için kullanılan malzemeler sert değil, yumuşak ve gözenekli olmalı. Onun için yanlış seçeneği aradığımızda Bolu olmuş oluyor. yirmi birinci soru. Evimizde pencere açıkken dışarıdaki araçların sesini daha fazla duyarız. Pencereyi kapattığımızda sesi daha az duyarız. Bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Pencere sesin tamamını soğurur, tamamını soğurmaz, uzay gibi boşluk haline getirmez, sıfır ses oluşturmaz. Dolayısıyla Adana söylenemez, yanlış. Yani pencereyi açmak ve kapatmakta bir miktar yine kapalıyken de duyduğumuz için Adana seçeneği yanlış seçenek olmuş oluyor. yirmi ikinci soru. Ali şekildeki sistemde çalan saatin sesini rahatlıkla duyarken cam levhayı kaldırdığında daha az duyuyor. Çünkü çalar saat sesi, dalgalar cam levhadan yansıyarak Ali'ye başlangıçta daha güzel geliyormuş. Cam levhayı kaldırdığında, kapağı açtığında sadece havadan geliyor. İlk durumda ise cama çarparak geliyordu. Buna göre sistemde cam levhanın yaptığı aşağıdakilerden hangisidir? Sesi soğurmak değil, sesi yansıtmak evet, sesi geçirmek ya da sesi durdurmak değil. Yani cevabımız B seçeneği.
yirmi üç. Sesin bir engele çarparak kaynağına geri dönmesi olayına ne ad verilir? Sesin kaynağına geri dönmesi olayına yankı denir. Yani cevap C seçeneği. yirmi dört. Cem müzik dinlerken kulaklık kullanır. Buna göre Cem'in kulaklık kullanmasındaki amaç bir, iki, üç ile verilenlerden hangileri olabilir? Dış ortamdaki seslerin yalıtım yaparak müziğini net duyabilmek olabilir. Müziği başkalarının duyabilmesini sağlamak olamaz. Gürültü meydana getirmek, bu da olamaz. Yalnız bir, yirmi dördüncü soru A seçeneği doğru olmuş oluyor. yirmi beşinci soruyla devam ediyorum. Fen ve teknoloji öğretmeni öğrencilerden sesle ilgili yorum yapmalarını istediğinde öğrencilerin aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Buna göre hangi öğrenci doğru yorum yap, öğrenciler doğru yorum yapmıştır diye bize soruyor. Seda, ses dalgaları maddesel ortamda yayılabilir. Doğru. Salih, ses enerjisi ısı enerjisine dönüşebilir. Doğru. Bir süre sonra ses kaynağından uzaklaştıkça sesin şiddeti azalır ve enerji ısıya dönüştüğü için dalgalar daha az duyulabilir, ses daha az duyulabilir. Salih de doğru. Sema, sesin havada yayılma hızı sıcaklık artmasıyla artar. Sema da doğru. Yani D seçeneği üç öğrenci de doğru bilgi vermiş. yirmi altıncı soru. Ses dalgalarının teknolojide farklı alanlarda yararlanırız. Buna göre belirtilen cihazlardan hangileri ses dalgalarından yararlanılmaktadır diye sormuş bize. Sonar cihazı deniz derinliklerinde maden aramada kullanılan bir ses teknolojisinde kullanılan bir cihaz. Ultrason tıpta kullanılan ses teknolojisiyle ilgili bir cihaz. Röntgende yine tıpta kullanılan fakat X ışınıyla çalışan bir cihaz. Dolayısıyla röntgeni alamayız. Röntgen cihazını bir ve iki seçeneği sesle çalışır, üç ışıkla çalışır. Yani cevabımız bir ve iki, C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. yirmi yedinci soru. yirmi yedinci soru şu şekilde alalım. Ayşe evde otururken alçak seviyeden uçan uçaklar Ayşe'nin dikkatini çekmiş. Uçaklar büyük gürültü ile geçiyorlar. Hatta uçakların gürültüsünden evin camları titriyordu. Bu durum Ayşe'nin kafasına takıldı. Acaba uçaklar geçerken evin camları neden sallanmıştı? Okula gider gitmez bu durumun nedenini öğretmenine sordu. Öğretmeni Ayşe'ye vereceği doğru cevapta bir iki üç ifadelerinden hangileri öğretmenin cevabı olmamıştır diyor. Ses başka bir enerji türüne dönüşemez. Tam tersi camları titreştirdiğine göre ses başka bir enerjiye dönüşür. Yani birinci cevabı öğretmen vermiş olmamalıdır. iki. Ses enerjisi farklı enerjilere dönüşür. Yani hareket enerjisine dönüşür. İkinci cevabı öğretmen verebilir. Bu doğru, bunu alamayız. üç. Ses enerjisi çevreyi etkileyebilir. Bu da doğru. Bunu da öğretmen söylemiş, söylemiş olamaz, olmamalıdır. Yalnız biri söyleyemez öğretmen. Cevap Adana diyoruz.
Evet, şuradayız, pardon. yirmi sekiz. Böbrek taşlarının Böbrek taşlarının yirmi sekizinci soru kırılarak vücuttan atılmasını kolaylaştırmak için ses dalgaları kullanılır. Uygun seviyede verilen ses dalgaları ile böbrek taşlarının büyük bir kısmı kırılabilir. Bu tedavi yöntemi bazı taşlarda etki etmek, etme, etmemekle birlikte büyük oranda başarı sağlar. Buradan yola çıkılarak sesin bir çeşit nokta nokta olduğu anlaşılır. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelirse cümle doğru olarak tamamlanmış olur. Sesin bir çeşit enerji olduğunu böbrek taşlarını kırmasından anlıyoruz. Yani cevabımız A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. yirmi dokuzuncu sorumuz. Kamyon lastiği patladığında evlerin camına kırıcı parçalar gelmemesine rağmen bazı evlerin camının kırılmasının nedeni bir, iki, üç ifadelerinden hangisiyle açıklanabilir? Yukarıdaki bir açıklama okuyalım. Mahalleden geçen kamyon lastiği patladığın, kamyonun lastiği patladığında evlerin camı kırılmış. O nedenle cam takmaya gidiyorum demiş camcı e, görseldeki. Buna göre bir. Lastikteki hava basıncının camlara etki etmesi dursun. Lastikten çıkan sesin camlara çarpması, zaten yansıma özelliğinden dolayı yayılması ve yansımasından enerji olduğunu kanıtlıyor. Sesin bir tür enerji olduğu, bu da doğru. E, o zaman basınçla alakalı değil, e, lastikten çıkan sesin camlara çarparak, yani dalgalar halinde camlara çarpması ve e, sesin bir enerji olduğuyla açıklanabilir. Yani cevabımız iki ve üç D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. otuzuncu soru, bakalım. Elif öğretmen ses yansımasının teknolojide kullanım alanları ile ilgili yazdığı örneklerden hangisinin doğru olduğunu öğrencilere sormuş. Elif öğretmenin sorusunu aşağıdaki öğrencilerden hangisi tam cevaplamıştır? Ee, bilim insanları sesin yansıması özelliğini kullanıp bir radar, iki sonar, üç ultrason gibi pek çok teknolojik cihaz icat etmişlerdir. Dolayısıyla Elif öğretmenin sorduğu sorunun e, tam olarak cevabı Eylül vermiş. bir, iki, üç, üçü de bilim insanlarının ses teknolojisini kullanarak ürettikleri cihazlardır. Cevabımız C, Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.